Herkese günaydınlar, iyi pazarlar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekiyorum. Buna ara vermemin sebebi birazcık kendi içime kapanmış olmam. Ya bunun da sebebi burada işte yalnız yaşıyorum. Birazcık böyle süreçler zorlayıcı olabiliyor. Dil okulu, işte sınavlarım, Türkiye'nin gündemi, bir Türkiye'ye gittim geldim falan. Birazcık yoğun bir dönemdi benim için. O yüzden çok fazla bir şey çekemedim. Çok da fazla bir şey yapmadım açıkçası. Çok da kendi düzenime odaklandığım bir süreç oldu. Şimdi ise yavaş yavaş tekrar işte koşu antrenmanlarıma başladım. Tekrar bir yarış gündemim olacak. Bugün de onlardan biri. Antwerp'te 10 mil yarışı var. 16 kilometrelik bir koşu. Ben birazcık daha antrenman havasına koşacağım çünkü maraton sonrasında oldukça fazla kilo aldım ve antrenmansızlıktan çok da fazla vücudu zorlamak istemiyorum. Keyfine çıkaracağım. Böyle birazcık şehri keşfedeceğim bir gün olacak benim de. Yarım saat sonra şeyim var, trenim var. Yol sürecinde işte neler yapıyorum, neler ediyorum birazcık onları anlatırım. Ondan sonra şehri gezer. Birazcık da işte yarış atmosferini de özlemişim zaten. Onu göreceğiz. Birazcık işte kit alımıydı, yarış alanıydı. Yarış sürecinde de çekmeye çalışacağım. Bugünü böyle Antwerp turu olarak paylaşacağım. O zaman yavaştan yola çıkalım. Evet, yavaştan hazırım. Çantamı yaptım. Bayağı uzun zamandır yarış çantası hazırlamamıştım. Hava da birazcık değişik, yani güneşli aslında ama esebilir diye sanırım tişörtle koşacağım. Ben genelde atletle koşuyorum yarışlarda ama bugün birazcık daha temkinli böyle antrenmanda koşacağım için çok fazla zorlamayacağım. Şimdi yavaş yavaş çıkıyorum. Hava da güzel gerçekten. Göstereyim birazcık. Yani hava ısırmıyor. Böyle güneşli ama çok da sıcak diyemem. Şimdi istasyona yürüyeceğim. 5 dakikalık mesafe. Görüyorsunuz şu anda sabah 9.30.
Sokakta insan yok. <laughs> Fazla sakin. Özellikle şimdi kış dönemi böyle geçti. Ama yavaş yavaş hareketlenmeye başlayacak tekrar. Evet, bugün 23 Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Birazcık güzel de bir, keyifli de bir koşu olacak, o yüzden anlamlı olacak. Bakalım. Ekip de şu anda İstanbul'da 23 Nisan koşusu yapıyor Caddebostan'da. Ben de onlara eşlik etmiş olacağım 16 kilometrelik bu yarışla. Evet, biletimi aldım. Bir 15 dakikaya tren kalkacak. İstasyonda koşuya giden insanlar var. Bunu görmek güzel. Uzun zaman olmuştu böyle toplu hareket eden. İşte İstanbul'daki yarışlarda falan görüyordum genelde. Metroda, trende insanların sabah erken saatte işte spor kıyafetleriyle falan bindiğini. Şimdi bugün de öyle bir hava var. Keyifli olacaktır. Yarışta 3 dalga var. Ben 3. dalgada çıkacağım. Saat 2.30 gibi. O yüzden vaktim var yani, gittiğim zaman birazcık gezeceğim. Ya şu an Antwerp'e son bir durak kaldı. Herhalde bir oradan bir 15-20 dakikalık yürüyüşüm var. Ondan sonra şey geçeceğim, alana geçeceğim. Tren şu anda şeylerle, koşucularla dolu. Bayağı keyifli olacak gibi gözüküyor. Bakalım, göreceğiz şimdi. Evet, Antwerp'e geldim. Şimdi kit dağıtımının yapıldığı alana doğru gidiyorum. Valla millet giyinmiş falan gelmiş ama sanırım, yani umuyorum orada üst baş değiştirecek bir alan vardır. Hava burada biraz daha kapalı. Yine güneş var ama daha serin. O yüzden tişörtle koşmak iyi olacak sanırım. Yani çok da yüksek tempo yapmayacağım için birazcık daha böyle antrenman koşacağım. Çünkü uzun zamandır koşmuyorum. Ama bu atmosferi yaşamak, işte yarış heyecanını yaşamak yine keyifli olacak bakalım.
Taksim gibi ya, vallahi Taksim'de yürüyor gibiyim. Suyun altından bir tünel var, yaklaşık olarak bir 600 metre falan. Şimdi oradan yürüyorum, yürüyerek geçiyorsun. Bayağı merdivenle iki kat aşağıya suyun altına indik. Şimdi yürüyerek karşıya geçip ondan sonra Kital'ın merkezine geliyorum zaten. Az kaldı, bir 10 dakikaya falan orada olacağım herhalde.
Altijd is van jou. It's yours. Hell yes. Ah, de twee anderen van de maandag zijn al een half uur weg. Ja, maar je hebt dat goed gedaan. Hardlopers zijn doodlopers.
Evet, üstümü değiştirdim. Bayağı bir kalabalık. Şu anda son bir saat benim startıma. Ben 3. dalgada çıkacağım.
Opstellen naar de eerste week.
Kıyafet değiştirme kabinleri, tuvaletler, her şey, yani şeyler, barlar, restoranlar, kafeler, her şey var. Bütün imkanlar var.
Voor de mensen hier aan de aankomstzone, u krijgt live beelden op het podium van de Bescheiden aan de start. Op een steenworp hier vandaan. Mensen van de brandweer ook van de partij, zo blijkt. Die zullen starten en onder de drums worden ze opgeleid. Ja, zo Pieter. Voor die de vlag aan behoren. De man ook van de
Evet, yarışa benim için son 20 dakika. O yüzden hafif ısınmaya başladım. Bir açma germe. Şimdi hafif bir jog atıyorum. Sonra alana geçeceğim. Bakalım. Sağlıkla bitireceğimiz bir yarış olsun. Şu an starta doğru geçiyorum. Bayağı kalabalık. İlk iki dalga başladı zaten koşmaya. Bir 5 dakika sonra da benim başlıyor. Herhalde her 5 kilometrede bir falan çekmeye çalışırım durumuma göre.
Français et francophones, bonjour à vous et bienvenue à ce Baloise Antwerp 10 Miles. To move the body before we actually start our race.
Evet. 5'te çekeceğim demiştim ama tünele girdik 3.30'da. <laughs> Startla beraber yağmur. Şu an ıslandım bayağı bir. Ama tempoyu tutuyorum. Hafif böyle antrenman modunda gidiyorum. 6. kilometre bitti. Biraz ya saatimi kadar sapıtacağını sanmıyorum ama fark açılıyor her kilometrede. Yaklaşık olarak böyle bir 250-300 metre falan kısa hesaplıyor. Şeylerde, işaretlemelerde. Finişte göreceğim ama valla deli gibi yağmur yağıyor şu an. Yani şey değil, rahatsız edici değil ama sırılsıklam oldum. Bakalım. Artık bu saatten sonra yağsa yağmasa fark etmez. Aynen devam. Kısa bir tünel daha var şu an. Ondan sonra rota çok inçik. Ben çok yokuş antrenmanı yapamadığım için Belçika'da biraz bacaklara vurdu tabii. Ama tempo devam. Bravo!
Evet, şu anda 10. kilometre. Çoğu bitti, azı kaldı. Valla şehrin her yerinde koşuyor. Şehir dışında, otobanda battı çıktı yaptık. Şimdi de şehrin merkezinde Arnavut kaldırımlı bir yolda koşuyorum. Gayet keyifli. İnsanlar çok ilgili bu kadar yağmura rağmen. Yine bir tünel. Bir yerden içeri giriyoruz şimdi. Ama artık son 4 kilometre. Tempo güzel. Sıkıntısız bir şekilde koşuyorum. Bayağı ıslandım ama çok rüzgar yok Allah'tan. O yüzden de çok fazla sıkıntı olmuyor. Göstereyim şöyle. Son 1,5 kilometre. İnanılmaz uzun. 2 kilometrelik bir tünelden koştuk. Havasız ve <laughs> tempoyu ayarlayamadım. Bir yer oldu, oralarda 4.30'lara indim. Ama şimdi tekrar oturdum. Artık son finişi de çekelim. Sağlıklı girmeye çalışacağım bakalım. Bravo! Bravo! Enerji çok güzel, enerji çok güzel. Hava kötü de olsa mükemmel. Çok iyi hissettirdi. Son 350-400 metre kaldı. Tempom gayet iyi. Düşmüyorum. Tutunuyorum. Finişi de çekeceğim şimdi size.
Wat zijn wij fier op jullie. Het is een record editie onder zoveel verschillende vlakken. Ik denk zelfs dat de mensen als je dat kan horen, dat je richting finish aan het komen bent.
Oh, sorry. Bitti.
Zelfs als je er nog niet bent en je kan ons horen, dan zit het er bijna op.
Mükemmeldi.
Dus mannetjes, smijt je handen in de lucht. Wel verdiend deze finish van jullie Baloise Antwerp 10 Miles.
Evet, madalyayı da aldık.
Goed gedaan.
Şimdi hızlıca üstümü değiştireceğim çünkü hava serin.
Allemaal trouwens. Hand in hand hier zijn de mensen op Handen omhoog.
Yani koşarken fark edilmiyor da hemen üstümü değiştirmem lazım.
Zeg lopers op 0. Als je het goed vond en als je het leuk vond, steek je hand in de lucht. 3, 2, 1.
Geçiyorum.
Oh, ze mogen nog Jacqueline. Van Hup Hup Lafayette. Is hij
Hızlı bir şekilde giyindikten sonra alandan çıktım. Şimdi şehrin merkezine doğru yürüyorum tekrar. Aslında koştuğum alanların oradan geçeceğim tekrar. Hızlıca giyindim çünkü hava ısırıyor yani şu anda. Islanınca özellikle şey yaptı. Üşüttü böyle bir. Hemen üstümü başımı değiştirdim. Yedeklerim falan her şeyim yanımdaydı zaten. Ama şey yani hasta olmama için <laughs> dikkat etmek gerekiyor buradaki hava şartlarında. Keyifliydi. Dediğim gibi çok fazla iniş çıkış var. Şey bir rota değil, düz bir rota değil. Zemin çok değişiyor. Yani ben şeyde özellikle yaşadığım yerde çok fazla yokuş antrenmanı falan yapamıyorum. O yüzden de şeyler beni biraz zorladı. Tırmanışlar falan zorladı ama yani kafamda daha sakin koşmak vardı. Tabii yarış atmosferi birazcık insan gaza geliyor, insanları falan görünce böyle bir iki kişi geçtikten sonra falan özellikle tempoya tutunmaya çalışıyorsun hızlı giderken. Kendimi de çok zorlamayacak şekilde negatif bir şeyle, tempoyla, yani tempomu gitgide sona doğru hızlandırarak güzel bitirdim. Keyifliydi. Ama çok şey tünel, yani 3 tane tünelden koşuyorsun ve şey yaptı. Yani birazcık onlar zorladı. İn çık in çık, tempo bir artıyor bir azalıyor. İnterval tadında bir şey oldu. Ama keyif aldım açıkçası. Güzeldi. Seneye yine katılırım ama burada mesela işte dediğim gibi böyle bir tempodur, şeydir, yarıştır, işte hedef yarıştır. Ondan sonra PB yapmaktır falan birazcık zorlu. Zaten 16 kilometre. Hani şey de yok. Muadil de yok. Yarım maraton. Yani tam orta orta uzun mesafe gibi. Ama keyifli. Yani şehir canlı. Hava daha güzel olsa daha da iyi olurdu. Ama yağmura rağmen çok fazla katılım ve çok fazla şey vardı, destek vardı insanlardan. Seneye biraz daha erken kayıt olup daha da hazır olurum herhalde. Daha keyifli koşarım. Biraz daha zorlarım kendimi. Ama çok keyif aldım. Uzun bir gün oldu. Şimdi Kortrijk'e geri döndüm. Tren çok kalabalıktı, o yüzden hiçbir şey çekemedim yani orada. Tıklım tıkıştı açıkçası. Yarış dönüşü herhalde herkes dönüyordur tarafa doğru. Valla benim için çok keyifli bir yarış oldu. 16 kilometre, yani normal 10K, 21K mesafelerinin dışında alternatif tabii ki böyle tam 10 mil yapmışlar ama Antrenman dışında şey yapabileceğim, hani performans amaçlı hazırlanıp koşacağım bir yarış değil. Ama keyif aldım. Çünkü şey yani Avrupa'da koşu kültürü farklı. Çok insan ilgi gösteriyor. Böyle çok motive edici bir ortam oluyor. Benim de uzun zamandır koşmadığım için ihtiyacım vardı. Burada tabii bütün antrenmanları tek yapıyorum. O yüzden böyle bir şeye ihtiyacım vardı. İyi geldi açıkçası. Şimdi birazcık Kortrijk'te yürüyüp eve geçeceğim. Bu videoyu da böyle toparlayayım. Şey olsun, Antwerp 10 mil yarışının içeriği olsun. Daha sonra yaklaşık olarak işte bir 3 aydır falan olmadığım süreyle ilgili birazcık paylaşırım durumlarımı, buradaki hissettiğim şeyleri. Ama artık neredeyse bir seneyi dolduracağım ve birçok şey oturdu rayına. Daha da iyi olacak umarım. Keyfim yerinde. Bugün güzel bir gündü. Teşekkür ederim hepinize. Görüşmek üzere.